İçelim bakalım. Arzucuğum, eğlenenleri niye seyretmiyorsun lütfen?
Ne bileyim, canım sıkılıyor. Sen ne yiyorsun öyle?
Ben geçi boynuzu yiyorum. Babam verdi, kuvvet verirmiş de. <laughs>
Yaşa Kerim ağa, utandırdın gene bizi hadi.
Arzu!
Ah!
<laughs> Geç kaldık, kusura bakma. Bizim milli oyunların provası vardı. Baksana gelin çiçeği getirdim. Şehirde gelinlere bu gelin çiçeği uğur getirirmiş. Sakın ha yanından ayırma.
Şerefinize lütfen.
Arzucuğum, artık bizimle fır dönemeyeceğim meydanlarda.
Yarın İstanbul'da olurduk evlenmeseydin. Halk Oyunları Festivali'nde senin oyununla birinci gelecektik kız. Yaktın bizi.
Allah sizi inandırsın çocuklar, gönlüm sizinle. Hem vallahi hem billah.
Kesin şu gürültüyü!
Uyuyamadınız galiba.
Ne zaman biter bu patırdı?
Gün doğmadan bitmez.
Oh.
En iyisi bir şişe içki isteyin odanıza, bir de arkadaş.
Burada kimseyi tanımıyorum ki.
Kapınızı açık bırakın. Sizinle tanışmak isteyen bir kadın biliyorum. İşi bitince ziyaretinize gelir belki.
Öyleyse söyleyeyim bakalım, bu kadın ne içer?
Aslan sütü.
Hı hı.
Aha, işimizi güzel görsün.
Ula Kerim ağa, bu kaymağı nereden buldun? Ula bu nefesten gel!
Zaten hele lan, lan dayanamıyorum gayrı.
Öz, öz, öz dedik. Bırak da biz uğraşalım bununla, değil mi ya?
Ben armut mu devşiriyorum ki oğlum, ben de oynarım sizin kadar.
Çöpçü buldak bunca erken iç.
Arzu bacım, sen hayatında içki içmezdin, ne oldu sana?
İçip içip sızmak geliyor içimden.
Ey ahali, millet! Şimdi atalarımızın oyununu, dedelerimizin yadigarını seyredelim bir yol. Hadi gari, meydan sizin.
Hadi bacım, gayrı meydan senin.
Meydan senin.
Haydin kızlar!
Kusura bakma delikanlı. Bu adam çok daha yakışıklı.
Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saç bağın düştü gelin, diloy loy, haldan bilmez diloy loy. Söz anlamaz ne çare. Eğil bir yol öpeyim, eğil bir yol öpeyim, gençliğim geçti gelin.
Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saç bağı düştü gelin, loy loy, haldan bilmez loy loy.
Ne diyeceğiz ya? Güzel bak geline karşı ayıp oluyor, bırakın beni ya.
Lan oğlum dinel ecik lan, dinel oğlum.
Yine de halim yok baba.
Lan dinel eydin ha, hayvan herifin oğlu. Bu keçi boynuzunun hepsini yiyeceğim.
Yiyeceğim baba, yiyeceğim.
Göreyim seni. Bir saniye. Dur hele bir varayım, son nasihatimi de çekeyim.
Ulan ağayı unuttuk.
Lan bırakın oğlum ya. Yemez bu herif o keçi boynuzunu, zorla yedireyim dediydim bir tane ona. Bırakın lan, bırakın oğlum.
Baba Arzu yok be. Vay ya Arzu. Ha. Ha, kız Arzu, seni dışarıda unutmuşum lütfen. Üşüteceksin, gel içeri hadi kalk. Kalk hadi hadi. Ben tuttum sen de. Aman ay! Düştüm bak, görüyor musun ya? Hep keçi boynuzu beni bu hale getirdi. Çok kuvvetlendim birdenbire.
Ay.
Hiç kimse kurtulamaz.
Ay.
Dur bak, ay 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 aman!
Ay, ay.
Ay diş sokuyorsan Arzu. Bak aman Arzu. Ha.
Dursun.
Hmm.
Dursun. Hele kalk bir yol. Ben ağlıyorum gayrı. Ben mişhaneye gideceğim.
Ne?
Dursun.
Ha. Nereye gidersen git lütfen. Ha. Keçi boynuzu, boynuz keçisi. Yedik bu hale geldik.
Ay.
Şşt! Hadi uyan. Burası değilmiş.
Gel benimle. Oo.
Uykum var.
Al bakalım ha.
Kusura bakma, kısmet değilmiş, ne yapalım?